Nerede geliyor bakayım? Biraz kısa abi. Alo.
Hoppa!
Benim erkeğimin gerisi başka, kokusu yeter, farklı taşta, çok da güzel.
Hey!
Yerim onu bende.
Vur eğlencenin dibine. iki bin yirmi bir yılı ümit ediyorum ki güzelliklerle, mutluluklarla, sağlık, sıhhat, afiyetle geçecek. Evet. Burada roman havasını kapatıyoruz. Çok uzatmanın bir mantığı yok. Geçenlerde detone olduğum türkümü sizlerle paylaşacağım. Heh. Huh. Hepinizi seviyorum. Evet, yeter sana. Şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Tekrardan bir daha bir patlatalım bakalım bu sefer nasıl olacak. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana koymamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana koymamışsın. Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Haberin var mıydı benden, beni bana koymamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana koymamışsın. Evet. Şimdi çok değerli ve kıymetli Deferanze'de çalışan çalışma arkadaşlarım, saygıdeğer muhterem yönetim kurulu başkanım, iki bin yirmi yılını ne dedik? Son saatlerini yaşarken iki bin yirmi bire